Merhaba. Bugün ofis çalışanlarına yönelik ya da uzun süre oturur pozisyonda kalma durumunda olan kişilere yönelik bir çalışma hazırladım. Şimdi öncelikle e, omurga sürekli oturur pozisyonda kaldığında yavaş yavaş yer çekimine karşı kendisini bırakmaya başlıyor ve karşıda bilgisayar veya işte neyle meşgulsek boyun da onunla birlikte yer çekimine bırakıyor. Bu yüzden ilk olarak üst sırt, boyun ve biraz bacaklar ve kal-, e, karın kasları için bir şeyler yapacağız. İlk olarak karnı içeride tutun, omuzlarınızı geriye doğru yuvarlayın bir iki kez. Başın tepesinden yine yukarı çekilir gibi düşünüyoruz. Elleri başımızın arkasında kenetliyoruz, tamam? Karnımızı içeride tutuyoruz. Başımızın arkasıyla ellerimizi kuvvetlice itelim. Ve bunu yaparken üst sırttan yukarıya doğru bükülerek bir yay gibi kalbi yukarıya doğru uzatalım. Bunu yaparken dikkat etmeniz gereken belinize çökmeyin. Hareketi belden değil, daha çok üst sırttan yapmaya çalışın. Nefes alırken geriye doğru, nefes verirken tekrar merkeze. Bir kez daha tekrarlıyorum. Siz dört beş veya altı tekrar yapabilirsiniz. Bu hareketten sonra yine dik bir omurgaylayız ve karnı içeriye doğru çekerek göbek deliğinden rotasyon yaparak arka kolunuza ait dirseği geriye doğru açmaya çalışın. Bunu yaparken dizlerin birbirini geçmesine izin vermeyin. Bacaklarınız sabit dursun ve tekrar ortaya gelin. Nefes alırken diğer tarafa. Nefes verirken ortaya. Nefes alırken ve nefes verirken ortaya. Bundan da bir dört tekrar yapabilirsiniz. Ve bundan sonra karnı içeriye çekip kolları yukarı kaldırıyoruz. Avuç içlerini karşıya gö-, döndürdük. Karın hep içeride, kaburgaları saklı tutmaya çalışarak sağ kol geri, sol kol geri. Sağ geri, gövdemi dikkat ederseniz hareket ettirmeden yapmaya çalışıyorum. Swimming hareketinin bir varyasyonu bu. Pilates'te en temel hareketlerinden, en temel sırt hareketlerinden biri. Bir süre sonra bunu tempolu bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer boynunuz ve trapez dediğimiz kısım kasılıyorsa dirsekleri hafifçe bükerek de devam edebilirsiniz harekete. Yeter ki kürek kemiklerinin üzerinde üst sırt bölgesinde hissedin. Bunu da birkaç tekrar yaptıktan sonra ellerinizi örgü yapın. Yukarıya doğru şöyle bir uzayın ve rahatlayın. Bir eli bacağın altına sıkıştırıyoruz. Bunun amacı omuzu yukarı kaldırmamak ve boynu rahatlatıyoruz.
Ve el değiştirdik. Diğer tarafa aynısını tekrarlıyoruz. Ve ortaya geldik. Kolu yukarı kaldırdık ve yana doğru bükülüyoruz. Karnı içeride tutun ve sanki önünüzde, kucağınızda büyük bir top var gibi düşünün. Ve gövdenizi o topun etrafından döndürerek tekrar merkezinize gelin. Ve diğer kolla aynısı. Yukarıya doğru uzanıyoruz. İlk önce yana doğru bükülüyoruz. Sonra hayali topumuzun üzerinden bir yuvarlak çizip tekrar rahatlıyoruz, rahatlıyoruz. İsterseniz burada kalabilirsiniz ama devam etmek isterseniz, biraz daha karın kasını, üst bacakları, e, kullanmak isterseniz ayakları paralel pozisyona getiriyoruz ve tekrar oturma kemiklerinin üzerinde olduğumuzu kontrol ediyoruz. İlk olarak dizleri eşit tutarak bacağı uzatın, bir bacağı ve ayak parmak ucunu yere doğru kondurun, tekrar ileriye uzatın. Bundan bir on tekrar yapabilirsiniz. Ama her zaman dik pozisyonu tutmaya çalışın. Omurganız için söylüyorum. Bunu tekrarladıktan sonra ayak bilekleriyle daireler. Nefesi tutmadan diğer tarafa. Onar daire olabilir ama çok fazla gelirse altı, sekiz gibi sayılarla başlayabilirsiniz. Ve ayak parmak ucu balerin ayağı ve dorsifleksiyon dediğimiz parmak ucunuzu yüzünüze doğru döndürdüğünüz pozisyon. Dört tane bundan yapın ve balerin ayağında kalın, küçük küçük yukarıya doğru. Her yukarı kaldırdığımızda bacağı nefesi vererek. Ya hiç de kolay göründüğü gibi kolay değil. Karın kası ve üst bacak kasını kullanıyorsunuz. Ve dizi bükün, rahatlayın. Ve aynısını diğer bacakta. Uzatıyoruz, parmak ucunu dokunduruyoruz. Uzun kaldım. on tekrardan sonra tabii. Daireler ve diğer yöne daireler. Balerin ayağı ve parmak ucu yüzünüze dönük. Bir dört beş tekrar yapabilirsiniz. Balerin ayağında kalın ve küçük küçük yukarıya doğru. Ve dizi bükün. Bu hareketlerle inanın gününüz çok daha rahat ve sırt ağrılarınızdan kurtulmuş olarak bitecek. Hem de ufak bir egzersiz yapmış olacaksınız çalışma arasında. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.